Merhaba arkadaşlar. Manastır Tepesi'ndeyim. Çorum Sungurlu Manastır Tepesi. Aslında buraya konaklamak için gelmiştim. Ama bu durumda burada konaklayamayacağız e, maalesef. Ama sizlere göstermek istedim buranın e, vahim durumunu. E, her taraf çöp içerisinde maalesef. Yani bundan geçen seneydi sanırım. Bir sene kadar oldu. Gene gelmiştik buraya. Ailecek de gelmiştik. Ee, biraz bir mıntıka yapmıştık. O zaman da öyle baş edememiştik ama şimdiki durum daha bir vahim. Yani öyle ki e, her taraf çöp, her taraf e, işte naylon, şişe, ne ararsanız var. E, yani bu nasıl bir bu hale geldi, nasıl yaptık bilmiyorum yani. Buraya gelen arkadaşlar giderken neden böyle çöplerini götürmemiş de hep buraya atmışlar bilmiyorum. Sanki Sungurlu'nun şehir çöplüğü burası yani. Hemen hemen öyle bir duruma gelmiş. İnanmayacaksınız ama e, yani kameradan ne kadar yansıyor size bilemiyorum. E, şu aşağı kısımlar filan yani her taraf öyle. E, normalde biz bu şu kısma hamak kuruyorduk. Yani şuralarda oturuyorduk, mangalımızı yapıyorduk. Manzara çok güzel, nefis. Sağ olsun arkadaşlarımız bu hale getirmişler. Bunu niye böyle şey yapıyoruz? Lütfen biraz daha duyarlı olalım. Pandemiden sonra insanlar doğayı keşfedince doğayı korumak yerine doğayı kirletmeyi tercih ediyorlar. Gelen her şeylerini buraya bırakıyor. Arkadaşlar burayı kimse temizlemiyor. Şehir değil burası. Şehirde de öyle. Yere atıyorsunuz, sağa atıyorsunuz, sol atıyorsunuz, belediye temizliyor. Ama burada öyle bir şey yok. Burada doğa kendi kendini temizlemek zorunda. Başka çaresi yok yani bunun. Ama naylon, plastik, işte camdır, bilmem nedir, bunları kendi kendine eritemiyor. Şu aşağı dereler filan, yani bilmiyorum size ne kadar yansıyor. Aşağılar filan görüyor musunuz bilmiyorum. Bildiğiniz çöplük haline gelmiş yani. Bu rüzgar filan oraya savurmuş, atmış diyeceğim ama yani inanın öyle bir şey değil. Neden derseniz şişeler var buralarda. Şişe, o şişeleri rüzgar götürmüş olma ihtimali yok yani. Adam burada oturmuş, yemiş, içmiş ve aşağıya doğru fırlatmış. O derece.
Maalesef böyle. Hmm, İnşallah herkes biraz daha duyarlı davranır. Şehir içerisinde de öyle. Ee, yani yerleri kirletmemeye, çevremizi kirletmemeye çalışalım ki doğa böyle temiz kalsın. Çünkü her şey e, böyle kendi kendini döngüsel olarak devam ettiriyor. Bu çocuklarımıza böyle bir dünya bırakacağız artık. Yani böyle pis, rezil bir dünya bırakacağız. Ben çocukluğumdan da hatırlıyorum buraları. E, mükemmel yerlerdi. Yani mükemmel yerlerdi. En ufak bir pislik yoktu buralarda. Tertemizdi her taraf. Ama maalesef şu an için bunu söylemek mümkün değil. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Ee, buradan ayrılacağız. Biraz ileride başka bir yerde konaklamayı düşünüyorum. Ee, ama buraları da size göstermek istedim. Bilmiyorum, çoğumuz da deriz yani çocukluğumda bir çıkmıştım, bir daha bir çıksam mı ki şu manastıra falan diye. E, maalesef manastırın durumu bu halde. Allah hayırlısını versin. Hayırlı günler diliyorum herkese.